Tırla kamyonetin çarpıştığı feci kaza bir aileyi birbirinden ayırdı. Kazada anne ile kızı hayatını kaybetti, baba ve diğer çocuklarıyla birlikte tır sürücüsü yaralandı. Konya'nın Kulu ilçesinde Adem Taş yönetimindeki tır, Ankara-Konya Karayolu'nun 87. kilometresinde Adem Halman idaresindeki kamyonetle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yol kenarındaki bariyerlere çarparak ters dönen kamyonetin sürücüsü Halman yaralanırken, kasada yolculuk yapan eşi Nazlı, çocukları Sabahattin, Derya, Adem ve Ayfer yola savruldu. Sağlık ekibinin yaptığı kontrollerde yola savrulan Nazlı Halman'la kızı Derya Halman'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan baba ve 3 çocuğuyla birlikte tır sürücüsü ambulanslarla Konya ve Ankara'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Bir başka kazanın yaşandığı yer Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi. Şarampole devrilen hafif ticari araçtaki 2 kişi öldü, 6 kişi yaralandı. Abdurrahman Akgün'ün kullandığı araç Siverek Adıyaman Karayolu'nun 30. kilometresi Kırsal Yapraklı Mahallesi yakınlarında sürücünün kontrolünden çıktı. Bariyerleri aşarak yaklaşık 50 metre yükseklikteki şarampolden aşağı düşen araçtaki 1 yaşındaki çocukla birlikte 2 kişi olay yerinde yaşamını yitirdi. Kazada yaralanan 6 kişi sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Kazaya ilişkin başlatılan inceleme sürüyor.